Merhaba arkadaşlar, Burak Dead Tiger'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu Dead Tiger oynuyoruz. Üşüdüm lan biraz. Oyun içim üşüye girdi.
Yeni bir seri olacak.
Dead Tiger nedirdir benim? Oha, o fantezi. Fantastik bir olay.
Evet arkadaşlar, yeni bir seriye başladık.
Kuzenim bana oyunu yüklememi söylemişti. Aslında yüklemeyecektim oyunu arkadaşlar. Reklam mı lan bu? Abi çok üşüyorum. Abi içime üşüme girdi anam. Geçebiliyor muyuz lan?
Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Sizinle yeni bir seriye başlayacağız.
Bu oyunu bitireceğiz. Bu oyunun ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü de varmış. Hepsini oynamayı düşünüyorum yani. Siz isterseniz, sizden istek gelirse hepsini çekerim. Play.
Güzel olacak diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bu seriyi devam ettireceğiz.
Evet. Harika.
Ben oynamıştım daha önce.
Beren birkaç bazen bana birkaç şeyleri verecek, ipuçlarını. Belki
Arkadaşlar ben de tabletimi getirince birlikte inşallah çekeceğiz. İlerliyorum ben.
ne oldu lan?
Öyle.
Nasıl sıkıyoruz bunları?
Bekle biraz. Bak.
Ha buna.
Bak sana bu reload, bu da nişan alma.
Oo, evet, güzel.
Güzel mi?
Abi ben nişan almayı pek sevmiyorum. Ben bodoslama girişirim. Sen beni bilirsin ben çünkü. Gel lan buraya abisi.
Bak bak burada şeyim var Deniz, radarı. Arkandan gel, gelemezler. Tabii. Oyna arkadaşlar.
Gelin beyler.
Güzel, inşallah seversiniz.
Gel. Gel gel gel.
Çok iyi oğlum.
Dead Tiger.
Deniz keleş falan alabiliyorum ha.
Tamam alırız.
Ama çok güzel. Ama böyle testere var. Çok güzel.
Abi bir şeye birden bir süreç diyor.
Brave değil mi de Tiger?
Dead Tiger. Arkadaşlar yakında tabletten oynayacağım. Ay tabletten oynuyorum. Yakında bilgisayardan oynayacağım.
Bir bakayım mı?
Ha?
Baksana bir
Bu ne lan? Tipsiz eşek domuz inek.
Ha Deniz? Görüyor musun?
Bu ne abi? Değişik şeyler öğreniyorum.
Ha şey o. Biz böyle bak buralarda silah o şey yara bandı. Böyle can azınca bir şeye basıyorsun. Kendini şey yapıyor böyle iyileştiriyor.
Anladım. Back.
Bak şurası shop, buralarda bölümler daha bir sürü çıkacak. Sadece he bunlardan istiyor.
Fire, fire gold. Watch the video. Videoyu izlerim ben. Fire the gold. Hemen videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bu bitince tekrardan açacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Lan niye kazanmadım?
Bir dakika, girme girme.
Ha, kazanmış mı?
Girme girme.
Ne oldu kanka? Shop time.
Items var. Abi yok kanser. Bak bu silah şimdi. Kaç lira?
Alabilir miyiz?
500 lira istiyor.
Hadi girelim beyler.
Birçok şey gold istiyor.
Abi sen bu zombilerin nereden çıktığını biliyor musun?
Gösteriyor orada bak yerleri var.
Tamam.
Creeper. Deniz bakayım mı Deep Tiger? Deniz bak. Deniz yükleniyor.
Ne yükleniyor kanka?
Dead Rider bak.
Dead Tiger, o güzel.
Liflere.
Oo tamam.
Yükleniyor mi?
Tamam, yükleme yükleme.
Tamam.
Gelin lan buraya. Mahalle çocuğu oğlum. Mahalle çocuğu lan bu. Mahalle çocuğunu uğraşılmaz lan mahalle çocuğuyla. Abi geldiler. Yürü git. Yürü. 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 Yürü yürü. Yürü yürü. Fantezi yapıyorum arkadaşlar. Ayakları. Ayakları. Pislik ayakları.
İnşallah seversiniz. Yani tavsiye ederim oynamanızı arkadaşlar. Şu an kötü göründüğüne bakma.
Ya.
Şu an
Anam. Abi bir sesler duruyor, kapat onu. Ne oluyor lan?
tamam. Şu an yani ileride çok daha güzel olacak arkadaşlar. Bosslar geliyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, ben de bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Ben
Yani biraz zor oyun. Müslüm Roşuk. O ne demek bilmiyorum. Abi daha zombiler var.
Ömür falan da var çeken biliyor bu oyunu, ben oynamıştık ya.
Hı.
<laughs>
Ayak başından. Tamamdır. Money money money. Close. Bu ne lan, bu ne?
Tavsiye ederim. Ha, bir tane şey kadar. Bunu kuruyorsun Deniz. Yere zombileri ateş ediyor ama zombiler vurunca kırılıyor.
Evet kanka. He.
Ama kullanma bu oyunu. Fazla kullanma. Two player diyor.
Right home. Ben shop'a gireceğim. Abi burada iyi iyi silahlar falan var mıdır? Şşt, bir şey söyleyeceğim. Beren. Beren. Bu ikinci silah olarak kullanabiliyor muyuz biz bunu?
Ne?
Bunu ikinci silah olarak kullanabiliyor muyuz?
Evet.
Tamam, o zaman alayım ben bu tekneyi arkadaşlar.
Şurada.
Bu ay.
Şurada. Şurada gözüküyor. Basıyorum diye. Upgrade köpek de var Deniz. 3 milyon. Bilmiyorsun.
Hemen şunu koyalım arkadaşlar. Hatta seni çıkaralım. Evet. Buraya bunu koyalım. Şimdi devam edelim. Play. Abi bazen bu görevlerde bize silahlar veriyor mu? Değişik değişik.
Bilmiyorum. Ama veriyor.
Deniz hatta bazen taşıyorsun arabaya böyle. Bak canın azalıyor, şu can var. Şuradan da can çok güzel oğlum. Headshot çıktı. Headshot'ı
Hemen headshot çakalım şunlara. Kanka bunda mermi sıkıntısı var mı?
var. Mermi alabiliyorum ama.
Abi bu görevi tamamladıktan sonra mermilerimiz yenileniyor mu?
He?
Görevi tamamladıktan sonra mermi yenileniyor mu?
Yenilenmiyor, alman lazım.
Abi bazen yenileniyor değil mi?
Alabiliyorum. Deniz hangi silah istiyorsun?
Amacımız bunları öldürmek arkadaşlar.
Sağ sol yapıyor. Sağ sol bu. Kim oluyor? Kim oluyor? Sağ sol. Bu mermi.
Abi ben oynamayacağım oyunu.
Ne?
Şöyle indirelim arkadaşlar. Hemen ben bu silahı alayım. Gelin lan şimdi. Ha. Ananız kim lan sizin? Ha, alayım mı lan? Alayım mı lan donunu? O benim geldi. Yürü yürü. Oh. Oh that. Get up the edge. I can the King Kong. Tiplerine. Tipler. Abi ben oynamayacağım. Niye hala bana oyunu gösteriyorsun? Gelin lan şimdi. Siz kimsiniz oğlum? Hepiniz mi gelsin? Hepiniz gelsin oğlum. Hepinizi alırım lan. Hepinizi. Hepinizi. Gel lan. Gel abisi. Gel abisi gel.
Bomba da var ha, bomba. Haberin olsun.
Tamam kanka.
Ama bombayı al. Geliyorlar sana bomba. Bak mermi burada.
Gelin lan. Biliyorum, gördüm.
Bak mermi bak. Mermi alabiliyorsun oradan.
Yürü. Yürü git.
O bu para onlar.
Yürü. Yürü be abi, keşke.
Mermi alsana şuradan.
Abisi keşke bıçak da olsa ha.
Bak mermi çıktı ha. Mermi yükseliyor. Bıçak var zaten herhalde.
Lütfen. Yok. Abi mermim mi az benim?
Ya hızlı işte.
Yani şu an.
Kaçarsın oğlum işte.
Kaçma var mı?
Var tabii. Böyle böyle yürürsen kaç. Gir orasına git. Şimdi bütün mermini boşaltacağım.
Neden?
Kaç oraya. Kaç oraya.
Yaptım ben değil mi?
Bak kazandım. Bunda var ya rekorlu şeyler var. Böyle bal kabı koşan zombiler geliyor ama sen isteyince oluyor.
Ben asla öyle tamam.
En skorlu böyle skorlu oyunlar.
Tamam anladım kanka. Money.
Arena böyle.
Level up.
Bir şey verirsen verirsin.
Yani bu ne lan? Sen kimsin? Tip.
Shop bak o çipler çok şey çok değerli. Buradan çeviriyorum böyle bir şeyler çıkıyor. Gold.
Bir şey yaparsam sıkıntı olur mu kanka?
Olmaz. Sürekli geliyor zaten. Para geldi mesela şimdi 520.
Oo harika harika yine yapacağım.
Ama sürekli gelmiyor. 1300 lira.
Oo! Yine yaparsam bir kez daha yapabiliyor muyum?
Bak iki tane şurada var. İki tane. Çift.
Sonra bunlar geliyor mu?
Geliyor yine.
Olsun. Ben yapacağım.
Al.
Olsun yani.
Böyle de alabiliyorum işte.
Neyse. Al.
O şey işte.
Bu ne lan?
Kazanıyorum galiba. Şunu.
Close.
Apple gir.
Öküz gibi param var.
Upgrade de ona bakayım. Ama 3000 lira istiyor değil mi?
Upgrade. 3000 lira mı istiyor?
Evet. Upgrade deme Deniz. Git çık bir. Shop'a gir bakayım. Bak elektrikli testere var bak. 5000 lira.
Kaç 15.
Uf, bak bunlar hep şey istiyor mesela. İyi şunu. Upgrade'de bence bir git. Şimdi upgrade'le.
Abi ben şunu alacağım da çok pahalı.
Bence bunu upgrade ama 3000 lira gidiyor.
Ben bunu upgrade dedikten sonra bunu alabilir miyim acaba?
Uncle diyor kilitli seviyeye yakın.
<clears throat> Bölümler burayı yapmadım değil mi ben şimdi?
O koruma bölümü evet. Bak şunlar şu.
Onları yaptım mı?
Yapmadım şu. 3 tane kafa var. Bak bunun birincisini halletmiş. O üç kafa dizince onlar da gidiyor. Parlıyor.
Ben tüm kafaları gitti.
Ama bunda şeyim var galiba. Ha şimdi söylüyor.
<clears throat> Teker teker oynayacağım. Arkadaşlar şu an amacım benim para biriktirmek. Şimdi videoyu durduracağım. Çok fazla param olduğunda tekrardan başlatacağım. Haydi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir bölümü bitirdim. Çok zordu. Korkudan bir yerlerim yani patladı.
Ha arena gir bak oraya.
Arenada ne var kanka?
Bak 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 bak. Benim dediğim bölümler. Bak koşucu. Burada böyle geyik kafalı falan geliyor. Burada bal kabağı falan geliyor. Burada da işte normal böyle high score'lu bunlar. Benim şurada high score'um var Deniz. Bak şurada 500 falan. 500 500.
Bunda ne kazanıyorum bunda?
Bilmiyorum. Ay bak kolay bak. Zorlukları var burada normal diyor. Normal. Normal. Hard zor.
Hayız yok mu hiç?
Var. Ha o işte ice.
Ben bunu geçebilir miyim? Burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.